Teneffüs hakla oynayacağız.
YENİŞEHİR BELEDİYESİ ZABITA MÜDÜRLÜĞÜ ekipleri ilçe genelindeki tüm okulların kantinlerini denetlemeye devam ediyor.
Ekmek arası yapıyorum.
Ekipler öğrencilerin sağlıklı ve güvenli gıdaya ulaşmaları için denetimlerini eğitim öğretim yılı boyunca sürdürecek. Öğrencilerin daha sağlıklı bir ortamda yiyecek ve içecek tüketmelerini sağlamak amacıyla yapılan denetimlerde ekipler ürünlerin son kullanma tarihleri, saklama koşulları, satışı yapılan yiyeceklerin hijyen koşullarına uygun hazırlanmasıyla kantinlerin mutfaklarını denetliyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Zabıta ekipleri iş yeri açma ve çalışma ruhsatıyla vergi levhası kontrollerini de yapıyor. Maske ve eldiven kullanımını da denetleyen ekipler, denetimlerinde kantin işletmecilerine ve çalışanlara uymaları gereken kuralları da hatırlatıyor.
Haftada ne kullanacaksan, tüketeceksen. O yüzden bunu da böyle koyduk.